Hani göçe zorlanma derken evet bir şekilde dolaylı olarak burayı buradan gidin deniyor belli bir kesime. Ama belli bir kesime de gelin deniyor. Enflasyon bir beka sorunudur. Bütün dünyada öyledir, Türkiye'de de öyle. İnsanın temel ihtiyaçları var. Nedir? Yeme, içme, barınma. Gerisi hikaye. E sen enflasyonun en büyük, en ağır darbesini yiyecekte yaşatıyorsun insanlara. İnanılmaz pahalı. Bu kadar büyük rakamların karşısında insanların alım gücü durdu. Ne yaptı? Ee, daha dar, kısıtlı bir alanda beslenmeye, tahıl ağırlıklı ki tahıla bile çok zam geldi. Neredeyse hani ekmek üzerine ekmek sürüp yiyecek duruma geldi insanlar, ekmek bile pahalı. Bu bir ülke için en büyük tehdittir. Aç kalan bir insana sen hiçbir şey yapamazsın. Yarın sokaklara talan için çıkar, ölene kadar da yapar, korkmaz. Bunun da sonu kaostur. Hiçbir ülkede bununla başa çıkamaz. Bir kere bu bir. İki, barınma sorunu çok büyük bir sorun olarak her geçen gün daha da artıyor. Ee, özellikle İstanbul'da kasıtlı olarak yükseltildi diyeceğim değil. Yükselten sıradan insanlara bakıyorsunuz. Niye yükseltti kardeşim diyorsun? E komşum yükseltti diyor. Sistemin getirdiği bu enflasyonist baskı nedeniyle konut kiraları ve satışları dehşet boyutlara erişti ve belli bir kesim artık İstanbul'da barınamaz oldu ya da çok kötü şartlarda hani barınacak yerler aramaya başladılar. Şimdi bu tür iğrenç mahallelerin sayısını artırırsınız. Bunların hepsi beka sorunu. Bunları en yukarıdan halledilmesi gerekirdi. Halledilemiyor gördüğüm kadarıyla. İstanbul'da evet zengin bir kesim isteniyor ama şöyle bir soru soracağım. O zengin kesime kim hizmet edecek? Kapitalizmin sonu geldi. Biz sonlarını görüyoruz. Türkiye'de buna uyduğu için bu sıkıntıları çekiyor. Unutmayalım, Davos'ta bununla ilgili bir açıklama yapıldı. Hiçbir şeyiniz olmayacak ama mutlu olacaksınız. Yani bir şekilde size kirala, e, yaşa işte daha düşük ortamlarda. Dolayısıyla bak her ne yaparsan yap bir şekilde e, belli bir sınıfın altındaki insanlara böyle güzel yaşam hakkı tanınmayacak.